Yerlerimize doğru geçersek programımız başlamak üzere.
Ulu Cami ruhunu saran ulvi şahsiyet, kadim şehir.
Türk milliyetçileri olarak önümüzde üç temel hedefimiz var. Mutlaka başarıyla nihayetlendirmemiz icap eden üç stratejik hedefimiz var aziz abi arkadaşlar. Bunlardan ilki, iki bin yirmi üç yılında yapılacak olan seçimlerde hiçbir tartışmaya mahal bırakmayacak netlikte bir çoğunlukla Sayın Cumhurbaşkanımızın yeniden seçilmesini temin etmek olacaktır. İkinci stratejik hedefimiz, Sayın Genel Başkanımızın sıkça her mitingde hem vatandaşlarımızla paylaştığı hem ülküdaşlarımızın dikkatine sunduğu önemli bir stratejik hedef. Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu seçimlerde milletvekili sayımızı en çoklaştırmak mecburiyetindeyiz. Bir sınır koymuyoruz, dikkat edin. Ne kadar çok sayıda milletvekili çıkarabileceksek buna ülkenin emin olun ihtiyacı var. Bu hedefi gerçekleştirmek zorundayız. Yine üçüncü temel stratejik hedefimizde Cumhur İttifakı olarak yeni oluşacak olan elli sekizinci dönem parlamentosunda nitelikli çoğunluğu sağlayabilmek.